Yanlış anladın. Yani köşkte nasıl hareket edeceğini anlatacağım. Mesela böyle yabancı bir yerde bir kapıya gidince hemen girilmez, değil mi?
Hay hay, mendil açılıp kapıyı dibinde beklenir.
Olur mu efendim, önce kapıya vuracaksın.
Hay hay, onu da yaparım.
Aferin sana. İçeriden gel diye bir ses duyunca ne yapacaksın?
Ben de içeriye sen gel diye bağırırım.
Öyle şey olur mu? Kapıyı yavaşça açıp içeriye girersin. Sonra ne yapacaksın?
İçeride işime yarayacak ne varsa çuvallayıp eve götüreceğim.
Allah Allah, ben seni hırsızlığa mı gönderiyorum adam? Odada oturmuş seni bekliyor.
Ne olacak şimdi?
Kapıyı örter ve güzel bir selam verirsin.
Selamımı almazsa pataklarım.
Karagöz'üm, ben bu işten vazgeçtim. Sen beni anlaşılan adama rezil edeceksin. Evet arkadaşlar, kısa hikayemiz böyle.